Herkese merhaba değerli izleyiciler, DvaGamesTv kanalındasınız. Ben Ferhat. Bugünkü değişik videoda size Steam'in en gizemli para aklama itemini anlatacağım. Son zamanlar için aşırı konuşulan bir konu. Bunu itemin Steam pazarındaki popülerliğinden görebiliriz. En çok satılan itemler sıralamasında neredeyse her zaman birinci sırada ve bu yaklaşık altı aydır devam eden bir şey. En ilginç yanı ise itemin şu anda on beş lira civarı fiyatı varken daha üç ay önce fiyatı sadece elli kuruştu. Size bu videoda bunun sebebini ve itemin kimin tarafından ve ne için kullanıldığını anlatacağım. Başlamadan önce ise arkadaşlar size yeni keşfettiğim GoSkin kasa açma sitesini göstermek istiyorum. Hadi birlikte onu test edelim ve ne kadar karlı çıktığımızı görelim. Bunun yanında ilk para yüklemeye yüzde on beş bonus veriyorlarmış. İşte bunu kaçırmak istemem. Şimdi de biraz siteye para yükleyelim. G iki Pay sistemi sağ olsun, bunu güvenli bir şekilde yapabilirim. Üstelik yüz dolar yüklersem yanında bana daha on beş dolar verecek. Bu da beni mutlu ediyor. Artık biraz kasa açmaya geçebiliriz. Daha da beklemek istemiyorum. Şu soldaki kasa hoşuma gitti. İçinde güzel itemler görüyorum. Onu açmayı deneyelim. Dalga mı geçiyorsun? Bu tabancayı ne yapayım? Bir tane daha açalım arkadaşlar. Evet, keleş fena değil. Beğendim ama sadece on dokuz dolar. Gene de karımı alsam da benim için yeterli değil. Son bir tane daha yapalım. Umarım bu sefer şansım daha iyi olacak. Ve S S G geliyor. Hiç kullanmayı sevmem. Üstelik fiyatı otuz bir dolar. Sanki site benimle dalga geçiyor. Bununla kesinlikle yetinmeyeceğim ve hadi şu S S G'yi daha güzel bir şeye dönüştürelim. yüzde elli şansla kendime elli üç dolarlık keleş alabiliyorum. Denemeye değer. Ve sonunda değerli bir şey kazandım. Artık güzel bir keleşle buradan gidebilirim. Arkadaşlar siz de denemek istiyorsanız kesinlikle bu fırsatı kaçırmayın. Sizin için açıklamada bir link bırakacağım. Videoyu izledikten sonra tıklamayı unutmayın. İyi seyirler. Bu videonun baş kahramanına gelelim. Dünya kırk beş kırk altı B posta kartı ve bu sıradan bir eşya değil. Subnautica denen çok popüler hayatta kalma oyunun hikayesinin geçtiği yerin ismi. Bu oyunu biliyorsunuz zaten. Posta kartını satın alan insanlar ise oyunu sevdiği için veya oyun içerisinde oyuncuya bir şeyler kattığı için almıyor. Onu daha çok para transferi için kullanıyorlar. Bu konuya daha sonra geleceğiz. Şimdi ise Steam pazarına girdiğimizde bu eşyayı direkt ön safta görüyoruz. Meraklığınızdan ona bir kere bile bastıysanız itemin satılma grafiğindeki tuhaflığı fark etmişsinizdir. Burada detaylı incelemeye bile gerek yok. İlk bakışta zaten anormal yükselme var. Son yedi ayda fiyatı sabit bir şekilde otuz kuruştan on sekiz liraya yükseldi. Yani bu iteme biraz paranızı yatırsaydınız yedi ayda servetinizi altmışa katlardınız. Örnek olarak aynı şekilde paranızı bir bankaya koysaydınız size beş yılda bile iki katını zor verirdi. Bu yetmiyor gibi bir de son aydaki satışlara göz attığımızda bir üç liradan on sekiz liraya zıplıyor. Sonra tekrar üç dört lira oluyor. Ardından tekrar bakıyorsun on sekiz lira olmuş. Ve günde bunlardan binlerce satılıyor. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Steam'de böyle bir şey olan başka hiçbir eşya yok. Belli ki birileri burada işler çeviriyor ve eşyanın fiyatı onların kontrolü altında ve sadece onlar onun kaçtan satılacağını belirliyor. Her neyse, bu item nedir ki zaten?
Açıklamasını okursak iki bin on sekiz Steam ödülleri kutlama kartıymış ve oyun yaratıcıları tarafından Steam'e eklendi. Yani hiçbir değeri yok, sadece bir hatıra eşyası. Bu yüzden de fiyatı otuz kuruştu çünkü kimseye lazım değildi. Subnautica'nın C S G O gibi eşya ekonomisi bile yok. Yani bu eşyayla hiçbir etkileşim yapamazsınız. Sadece onu alıp satabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi bu eşyadan günde binlercesi satılıyor. İnsanlar niye öyle bir şey yapsın ki? Sonuçta Steam vergisi yüzünden her satışta para kaybediyorlar. Ama her şey tam olarak öyle değil. Evet, bir vergi var fakat diğer bütün eşyalarınki kadar değil. Örnek olarak C S G O'da ya da herhangi bir başka oyunda item satarken yüzde on beş vergi ödüyoruz. Ama bu bizi yüzde on iki olarak etkiliyor. Çünkü ilk önce yüzde on oyun vergisi kesiliyor. Onun üzerine yüzde beş ek olarak Steam vergisi de geliyor. C S G O'dan örnek verdiğim için her iki durumda da para Gaben'a gidiyor. Ama bu önemli değil. Sonuç olarak yüzde on iki satış vergisi geliyor. En ilginç kısmı ise bu posta kartına geldiğimizde orada sadece yüzde beş Steam vergisini görüyoruz. Çünkü Subnautica yaratıcıları kendi yüzde onluk vergilerini koymadılar. Yani C S G O'da yüz liraya item satarsak on iki T L vergi öderiz. Burada ise aynı parayla beş lira ödeyeceğiz. Normal bir Steam kullanıcısıysanız sizin için pek bir fark olmayabilir. Ama Steam'de yüksek miktar parayla dönen elemanlara bu çok önemli bir nokta. Size basit bir yüksek bütçeli animasyonla bütün olayı anlatayım. Şimdi diyelim ki sizde on T L var ve bu on lirayı arkadaşınızın hesabınıza aktarmak istiyorsunuz. Neden öyle bir şey yapasanız bilmem ama yapmak istediğinizi varsayarsak buradaki tek yöntem bir item satın alıp arkadaşınıza atmak. Sonra da o da o itemi satar. Bunu C S G O itemiyle yaparsanız Valve'ye yüzde on iki vergi ödemiş olursunuz. Bu da bir lira yirmi kuruşa denk geliyor. Ama burada sihirli posta kartını kullanmayı tercih ederseniz yüzde beş vergiyle kurtulmuş olursunuz. Bu da sadece elli kuruş eder. İlk bakışta bu kadar etkileyici gözükmese de bu işi daha büyük çaplarda yapan insanlar var. Ve onlar için fark yetmiş kuruş değil de yedi bin lira olarak gelebilir. Diğer bir soru, bunu ne için yapıyorlar? Size iki tane örnek verebilirim. Birincisi traderlar. Steam üzerinde emeğiyle para kazanıp paralarını nakite çevirmek isteyen normal insanlar. Örnek olarak sizin vereceğiniz gerçek on lira karşılığında size Steam üzerinden on iki lira vermeyi teklif edebilirler. Bunun için de bu posta kartını kullanmak onlara kolaylık sağlar. Böylece onlar da kazandıklarını Steam'den çekebilecekler. Diğer çeşit insanlar ise çalınan hesaplardan parayı aklamak için bu eşyayı kullanan kötü tipler. Çalınan hesaptaki ya da kredi kartındaki parayı ban yemeden kendi hesabına aktarmak için bu posta kartı sayesinde hesaptan hesaba parayı döndürüp izlerini örterler. Fiyat grafiğinde gördüğümüz o anormal sıçramalar tahminim bunun yüzünden oluyor. Siz bu işlerle uğraşmıyorsanız ve hiç bilginiz yoksa hiç girmemeyi tavsiye ederim. Çünkü kolayca Steam tarafından ban yiyebilirsiniz. Bu videoyu izleyip de itemi satın almaya koşmayın. Büyük ihtimalle size hiçbir faydası olmayacak. Ve umarım bütün sorularınızı cevapladım. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerle birlikte Ferhat vardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.